Sekizinci tema, dinleme metni. Kütüphanelerden geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. Kütüphanelerden geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. Kütüphanelerden geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız.
Sekizinci tema, dinleme metni. KÜTÜPHANELERDEN geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. KÜTÜPHANELERDEN geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. KÜTÜPHANELERDEN geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. KÜTÜPHANELERDEN geçer.
Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. Kütüphanelerden geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız. Sekizinci tema, dinleme metni. Kütüphanelerden geçer. Bir ülkenin kalkınması kütüphanelerden geçer. Uygarlığın her halkası kütüphanelerden geçer. Alimlerin ilim yolu, yazarların fikir yolu, insanlığın kültür yolu kütüphanelerden geçer. Uzayın keşfedilmesi, kalplerin fethedilmesi, tam barışa gidilmesi kütüphanelerden geçer. Hayvanların verim gücü, bitkilerin ürün gücü, toprakların tarım gücü kütüphanelerden geçer. Ticarette, sanayide, sanat, tarım, turizmde, girişimde, gelişimde kütüphanelerden geçer. Naim Yalnız.